Merhabalar.
Merhaba, merhaba İrfan Bey.
Ee, Ali Bey, e, kaç doğumlusunuz?
Efendim, kırk dört, bin dokuz yüz kırk dört doğumlu, evet.
kırk dört doğumlusunuz. Amerika'yı Amerikalı'dan daha iyi biliyorsunuz.
Ya, bazı, bazı yerlerde, gittiğimiz yerler biliyorum yani.
Ee, ticari gemilerde <laughs> ticari gemileri kaptanlarından daha iyi Azor Adalarını, Bermuda Adalarını, e, Cebel Gibraltar, e, Cebel Tarık'ı biliyorsun.
Evet, evet, gittim oralara gittim.
Oradan karşıdaki Fas'ı biliyorsun.
Evet, evet.
Ali abi,
Costa Rica'yı çok iyi bilirim.
Dereköylüsün.
Dereköylüyüm.
Dereköy neresi? Amerika neresi? Bermuda neresi? Azor Adaları neresi? Bu nereden geliyor abi? Şunu bir anlatır mısın?
Şimdi biz kursa girdik Yasada da. Ben kursu iyi dereceyle kazandım. Bunun için gönderdiler beni askerken.
Askerken. E, branşın neydi gemide?
Varda Bandıra.
Varda Branda, işaretçi.
İşaretçi. Şuradan yazı yazarım. Ben bir de semaforla yazı yazarım.
E, Amerika'ya gittin.
Amerika'ya gittik.
Gemi almaya mı gittiniz?
Gemi almaya gittik. Uçakla gittik. Gemiyle geldik.
E, geminin adı neydi hatırlıyor musun?
Akhisar.
Ha, Hisar sınıfı, karakol gemileri.
Evet, ha, karakol gemileri, Hisar sınıfları. Yedi tane bizim için o sene yedi tane gemi geldi.
Şimdi peki ha,
Akhisar, Yarhisar, Sultanhisar, Koçhisar, Demirhisar, Sivrihisar. Bunlar geldi.
iyi de şimdi o zaman genç, e, yakışıklı bir delikanlısın.
Evet. E, herhalde galiba, bilmiyorum yani.
E, o zamanki para değerimiz de güçlü, yani Türk parası da güçlü.
Evet, evet, evet.
Abi senin San Francisco'da mandalina bahçeleri işte ne işin var ya? Millet eğlence mekanlarına gidiyor ya.
Ya ben, ben oraya, oraya gidiyordu benim.
Araştırmayı mı seviyorsun? Araştırmayı mı seviyorsun?
O San Francisco'da Kaliforniya eyaletine bağlı zaten San Francisco'da.
Abi yemişim eyaletin meyaletini ya.
Evet, evet, evet.
Sen San Francisco'ya gittin, San Francisco'ya gittin.
Evet,
E, tabii orada siz kurslar alıyorsunuz e, o gemiyle ilgili.
evet,
Ama sen e, incelemeyi seviyorsun. Yani çoğu insan gider mekanlarda eğlenir.
evet, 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 evet.
Affedersin hatun arar oralarda ama sen hep araştırdın.
Ya şimdi ben memlekette askere gitmezden e, tarlada leşberdim yani. Tarlada çiftçi, çiftçiydim. Çobancılık da yaptım, koyun çobancılığı da yaptım. E, ondan sonra kursa gittik işte böyle devam etti.
Şimdi e, gördüğün yerleri bir say bakalım.
Şimdi nasıl?
San Francisco dedin, e, Panama.
Ha, ya giderken Almanya Münih'e uğradık, Frankfurt'a uğradık. Orada yarımşar saat kaldık. Ee, İngiltere'ye geçtik. İngiltere'de bir gece kaldık. Ondan sonra geçtik e, Seattle'a, Amerika'nın Seattle şehrine. Uçakla indik oraya. Orada yirmi gün gemiyi bekledik. yirmi gün sonra gemiyi teslim aldık. Ondan sonra devam etti işte aşağı doğru San Diego, San Francisco, Long Beach, Los Angeles diye.
Ha sen o zaman Pasifik Okyanusu öbür taraf batıya, San Diego öbür tarafta.
Tabii tabii tabii. Büyük okyanusa gittik.
Mex, sen Mex, oo, sen o zaman dışarıdan Panama Panama'yı dolaşmışsın. Panama kanalını geçmişsin.
Ya hatta tabii Panama,
Costa Rica, Costa Rica'yı oradan görüyorsun zaten.
Ha, Costa Rica'da beş gün kaldık.
Costa Rica'da.
Costa Rica'da. Ondan sonra zaten Panama kanalından izin aldık. Beş günde bize sıra verdiler. Kanaldan geçmek için. Çünkü çok gemiler sıraya giriyor orada.
Ticari gemiler, evet.
Tabii. Hep havuzlara girip havuzlardan mesela e, dağın başına kadar böyle yüksek şey, havuzlar var. Havuza giriyorsun, o su kaldırıyor, öbür havuza giriyorsun. Öbür havuza, öbür havuza derken en yüksek nehire giriyorsun. Nehirden e, küçük okyanusa geçiyorsun yani.
Tamam.
Panama kanalından yani.
Atlantik Okyanusu'na geçtiniz. Pasifik'ten, Büyük Okyanus'tan Atlantik'e geçtiniz.
Ha ha ha. Ha, Atlantik'e geçti.
E, geçtikten sonra yine nereye uğradınız?
Charleston.
Charleston'a.
Charleston, evet. Charleston'la Miami'nin biraz yakınında yani.
E, Houston'la Miami arasında bir yer mi? Orada öyle bir yer galiba.
Ha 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 öyle bir yer. Ondan, ondan sonra Bermuda Adalarına.
Ondan sonra
Bermuda Adaları'nda beş gün kaldık galiba orada.
o zaman
Beş gün altı gün kaldık.
o zaman da film çekiliyormuş değil mi? Öyle bir şey dedin galiba. Sen mi dedin onu?
Ha ha ha. Orada film çekiyor Amerikalılara denk geldik. Orada orada anlattılar. Bunlar da dizi film çekiyorlardı o zaman için. Türkiye'de televizyon yok. Televizyon orada gördük biz. Biz bir altmış dört
Bermuda'dan ondan sonra kalktıktan sonra nereye uğradınız?
Bermuda'dan Azor Adaları'na geldik.
Azor Adaları'nda ne, ne zaman kaldınız? Ne kadar kaldınız?
Ve orada bu kadar, şimdi tam sizin bilemeyeceğim beş altı gün gibi bir şey kaldık. Hatta orada Ram-, Kurban Bayramı denk geldi. Kurban Bayramı, kurban kesildi orada. Komutan kurban kesti. Biz de yedik tabii hep beraber. E oradan Cemil Boğazı'na geldik.
Cebel Tarık.
Ha, oradan Gibraltar'a.
Gibraltar'ı gördün yani.
Gibraltar tabii tabii. Orada.
Biz Cebel Tarık diyoruz.
Hatta orada Bariyeli İspanyollar vardı.
Sen
Kızlar, hep Bariyeli Kızlar vardı İspanyollar.
sen de yakışıklısın tabii.
<laughs> Yani arkadaş edindik hep.
Edindin.
Ya arkadaş edindik hep. Yani onlar da bize yakın durdular çok. Biz de onlara tabii yakın durduk.
Ee, orada yakıt ik- ikmali var zaten.
Sağ olsun.
Ee, Gibraltar'da, yani Cebel Tarık'ta, e, o İngiliz e, toprağında orada e, yakıt ikmal yapabiliyorsun.
Efendim? Hı. Tabii tabii. Tabii. Şimdi orada bütün banka, dünya bankaları var orada.
Ama karşı heh,
Her, herkesin parası aşağı yukarı geçiyor orada. Her ülkenin parası yani.
İngiliz, İngiliz İngiliz sistemi kurmuş değil mi oraya?
Ha ha, güzel, güzel bir sistem kurmuş oraya.
Kapanı kurmuş. Karşı tarafta Fas, orayı da görüyorsun.
Orada Fas, evet. Orada e, deniz kıyında korumalar mıdır? Nasıldır? E, onlar vardı. Onlara, onlara o tarafa geçmedik biz de. Onları karşıdan gemiden gördük. Karadan gördük.
Ondan sonra Cebel Tarık'tan çıktıktan sonra direkt Türkiye'ye geldiniz değil mi?
He. Hayır hayır. Şeye geldik. Ee, İspanya, ne o?
İtalya mı?
İtalya'ya geldik. Napoli. O yanardağ var ya.
Bilmez miyim?
Onun dibinde kaldık ha.
Etna. Etna ve Vezüv.
Etna, Etna yanardağı. Onu orada kaldık. Oradan e, oradan ayrıldık, Türkiye'ye geldik en son.
Ee, Ali abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Yaşıyor mudur bilmiyorum ama e, komutanın e, belki de rahmetli olmuştur.
Evet.
Mezarına git dua et.
<laughs> Evet, evet, evet.
E, komutanınız e, size tatil yaptırmış.
Bize üç,
İyi bir insanmış benim anladığım kadarıyla.
bize üç ay gün verdiler. Biz altı buçuk ayda geldik.
<laughs>
<laughs>
Bermuda'ya uğramış.
Evet, evet.
Azor Adaları'na uğramış.
Orada, evet.
San Francisco,
Costa Rica'ya, Costa Rica'ya, Panama'ya. Sonra ha, arada o şeyin, e, Küba'nın Key West adaları var. Orada orada.
Küba'ya da uğradınız.
Küba'nın Key West adalarına. Küba'nın gerisinde adalara uğradık yani.
Ya bizim böyle bir komutan, bizim böyle bir komutanımız olmadı.
Şimdi üç tane ada birbirine köprüyle bağlı. Şimdi bu arada üç tane ada var.
Ha.
Bu ada Küba'nın o adalar.
Küba'ya mı bağlı mıydı? Küba, Küba mıydı orası? Komutanın iyi bir insandı değil mi?
Sadrettin Yüksel diye bir binbaşıydı.
Binbaşıydı.
İyiydi yani, çok iyiydi.
Tatil yapmışsın.
Tamam.
Ee, Ali Bey dua et de devlet sana şimdi bir hesap çıkarmasın. Ee, bak şu tarihlerde tatil yapmışsın.
Evet.
San Francisco'da, Costa Rica'da, Küba'da, e, Bermuda'da, e, Azor Adaları'nda bir hesap çıkarmasınlar sana. Bazen biliyorsun geçmişe dönelik hesap çıkarıyor devlet.
Evet, evet.
Öyle, öyle bir şey olsa Arap'ın malı mülkü
Şimdi ben sana, ben de sana şunu soracağım.
Hepsi gider.
Ben e, Azor Adaları'na ayrıldıktan sonra denizin ortasında siyah siyah taşlar falan gördüm. Yani böyle alçak, sen tabii bilmem haritacı mı? Yani bizim önümüzde, e, benim önümüzde masa vardı. Benim vardiyamda haritayı çizerler de orada çok alçak yerler var okyanusun yani.
Okyanusta çok alçak yerler yok da Azor, e, Azor Adaları'nın çevresinde olabilir.
Ha, Azor Adaları'na ayrıldıktan sonra ha.
Çevresinde olabilir ama yok.
Yani deniz, hani denizde de böyle çok alçak yerlerde var mı yani?
Ee, var tabii. Olmaz mı ya? Kaya olmaz mı ya?
Var tabii. Ha.
Tamirciler nerede? Gemiler bir yerlere bindirecek de tersaneler para kazanacak.
Evet. Benim vardiya komutanı vardı. Ee, başta, başkentli. Ya başkentli bak daha orada dedim ben.
İsmini, adı soy ismi söyler misin?
Kara görünüyor. Yani,
Dara Başkentli mi?
başkent.
Hayır. Bu sonradan Bodrum'a gelen dalgıç Dara Başkentli mi?
Hayır hayır, Bodrum'a gelmedi o. Bodrum'a gelmedi. O İstanbul.
Subay mıydı, asubay mıydı?
Subay, şey, asubay, asubay. Başkenti. Ha.
Ha, Başgedikli diyorsun. Pardon, başçavuş. Tamam.
Baş, başçavuş, başkenti.
Ali Bey,
Başçavuş dedim dört tane olur. Başkenti beş tane olur.
beş tane mi olur?
Beş tane olur. Evet.
Ali Bey çok teşekkür ederim.
Abi, sağ ol.
Ee, inşallah e, çok güzel sohbet oldu bugün e, Dereköy Kahvesi'nde. E, burada bir servise geldik. Bir malzeme bıraktık. Şurada çay içelim dedik. E, sizleri tanımış olduk.
Sağ ol.
E, Abi İngilizce öğrendin mi?
İngilizce beraber bilirim yani. Yolumu bulacak kadar bilirim ben. Mesela bugün bir gitsem İngiltere'ye yolumu bulacak. Otelimde bulurum.
O zaman sorayım.
Ha.
What is your name?
What is, ismin ne diyeceksin?
E, cevap?
Cevap, what I am Ali Can.
Tamam ya, bu işte.
<laughs> I am Ali Can.
Bu, bu. Bu kadar işte.
<laughs> Ben bildiğim kadar.
Abi senin sırtın yere gelmez.
He?
Sırtın yere gelmez.
<laughs> Bilirim ben her İngilizce bilirim.
Beni biliyorsun.
Ha.
Saygılar sunuyorum.
Sağ ol. Sağ ol.